Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, lezzeti şahane, yaban mersinli tatlı çörekler yapacağız. Bu tarifi dilediğiniz meyvelerle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, çöreklerimizin hamuru için uygun bir yoğurma kabına bir buçuk yemek kaşığı toz pakmaya ve üç yemek kaşığı şekeri alıyorum. Üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile ocakta biraz ısıtmış olduğum bir su bardağı ılık sütü ilave ederek bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir kapak kapatarak ön mayalanma işleminin gerçekleşmesi için bu şekilde beş altı dakika bekletiyorum. beş altı dakikanın sonunda kapağını açıyorum ve gördüğünüz gibi mayamız aktif hale gelmiş, kabarmaya başlamış. Şimdi içerisine oda ısısında çok güzel bir şekilde yumuşamış olan altmış beş gram yani iki dolu yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya, çok az bir çimdik tuz ve sarısını üzeri için ayırmış olduğum bir tane yumurta akı ekliyorum ve malzemeleri bir spatula ile karıştırıyorum. Malzemeleri spatula ile şöyle bir karıştırdıktan sonra un kabımı yanıma alıyorum ve şimdi azar azar un ilave ederek hamur yoğurma kabında toparlanana kadar ilk etapta bir yandan spatula ile karıştırıyorum. Ve hamur yoğurma kabında toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Evet, hamuru yoğurma kabında güzelce yoğurduktan sonra tezgaha alıyorum ve tezgahta iyice özleşene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ve hamuru toparladıktan sonra tekrar yoğurma kabına alıyorum. Kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamurumuz var ve çöreklerimizin hamuru hazır. Şimdi hamuru yoğurma kabına koyarak üzerine kuru bir bez kapatıyorum ve hamuru mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurumuz mayalanırken biz de bu arada meyveli sosumuzu hazırlayalım. Bunun için küçük bir kaseye bir tatlı kaşığı nişasta aldım ve üzerine yarım çay bardağı su ilave ederek küçük bir çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra şimdilik bir kenara alıyorum.
Daha sonra küçük bir sos tenceresine buzluktan çıkartmış olduğum iki yüz gram yaban mersinini alıyorum ve üzerine üç yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Yarım limon suyu ekledikten sonra kısık ateşte arada sırada karıştırmak suretiyle şeker eriyip meyveler biraz yumuşayana kadar pişiriyorum. Bu arada ben bugün tarifimde yaban mersini kullandım. Fakat sizler bu tarifi dilediğiniz meyveyi kullanarak da yapabilirsiniz. Evet, söylemiş olduğum gibi meyve ve şekeri şeker eriyip meyveler biraz yumuşayana kadar yaklaşık üç dört dakika pişirdim ve şimdi blenderdan geçiriyorum. Ve gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçirdikten sonra hazırlamış olduğum nişastalı karışımı ilave ediyorum ve sürekli karıştırarak bir iki dakika daha pişiriyorum ve daha sonra altını kapatıyorum. Ve sosu hazırladıktan sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum ve arada sırada karıştırmak suretiyle soğumaya bırakıyorum. Evet, çöreklerimize şekil vermeye geçmeden önce kremamızı da hazırlayalım. Bunun için uygun bir kaseye iki yüz gram labne peynirini aldım ve üzerine bir paket vanilya ile iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra kremamız da hazır. Şimdi bir sıkma torbasına boşaltıyorum ve kullanana kadar şimdilik buzdolabına kaldırıyorum. Evet, hamuru kırk dakika kadar mayalandırdım ve şimdi üzerini açıyorum. Narin bir şekilde yoğurarak havasını alıyorum. Daha sonra hamuru tezgaha alarak ince uzun bir silindir haline getiriyorum. Ve küçük bir mandalina büyüklüğünde parçalara ayırıyorum. Daha sonra ayırmış olduğum parçaları toparlayarak yuvarlıyorum ve beze haline getirdikten sonra yağlı kağıt koymuş olduğum fırın tepsisine diziyorum.
Ve bütün bezeleri tamamladıktan sonra üzerine kuru bir bez kapatıyorum ve tepsi mayası için yaklaşık yarım saat kadar bekletiyorum. Evet, çörekleri yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde tepside mayalandırdım. Şimdi videoda gördüğünüz gibi tabanı düz ve geniş bir bardağı önce una batırıyorum ve daha sonra hamurların üzerine bastırıyorum ve bezelerin hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Ve hepsini tamamladıktan sonra ayırmış olduğum yumurta sarısını kenarlarına sürüyorum. Ve daha sonra hazırlamış olduğum kremayı sıkma torbasıyla tam ortalarına sıkarak paylaştırıyorum. Bu arada hazırlamış olduğum sosu da arada sırada karıştırarak iyice soğuttum ve fırınımı da alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken kremanın üzerine izlediğiniz gibi sostan koyuyorum. Ve hepsini tamamladıktan sonra çörekleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, çörekler pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman söylediğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi altı ve üstü güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Çörekleri fırından aldıktan sonra soğumalarını bekledim. Şimdi biraz yaban mersini ve biraz nane ile süslüyorum. Daha sonra üzerine pudra şekeri eleyerek servise hazırlıyorum. Bu arada gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki gerçekten şahaneydi. Yiyen herkes çok beğendi ve tarifini istedi. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. En başta da belirttiğim gibi ben bugün yaban mersini kullandım. Fakat sizler dilediğiniz meyveyi kullanarak yapabilirsiniz. Bir kez daha mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.